Yavrum durmaz bunlar.
Geleydiniz de halimizi göreydiniz yavrum.
Durmazlar.
İnin aşağı
Anca
Bunlar durmaz.
görün.
yetiştim. Karacabey'de tarladaydım. Ben de orada çalışıyordum.
Ah be yavrum geç kaldınız
Aradılar.
Ha işte ben de
Anca.
neyse.
tarladaydım yavrum.
Neyse siz halletmişsiniz.
Gene Allah razı olsun arkamızdasınız ya.
Her zaman.
Evet, evet, aynen öyle.
Ha, her zaman sizi burada görmek isteriz.
Tamam teyzem. Siz
Her zaman.
Evet, evet.
ne zaman...
Siz bizim arkamızda, biz de sizin arkanızdayız.
Aynen. Siz ne zaman derdiniz olur arayın.
Söz. Mübarek günde söz. Söz.
Evet.
Tabii ki. Her zaman.
Size kapılarımız, evlerimiz, ocaklarımız açıktır. Buyurun gelin.
Sağ olasın. Sağ ol teyzem.
Her zaman, her zaman buradasınız.
Evet, evet.
Sağ ol teyzeciğim.
Biz buraya bunları istemiyoruz.
Biz her zaman yanınızdayız.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş.
Sen hangi partiden yavrum?
Ben Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekiliyim Nurhayat.
Ha.
Nurhayat.
Şafak'ın, Şafak'ın. Bizim Şafak var ya, meclis
Ha.
Yani kimden olursa olsun
üyesi.
Yazık.
insan, insan, insanın
İnsan olsun.
İnsan,
arkasında olan insan
Aynen.
insan evet.
işte.
Tabii.
Evet.
Yazık, yazık, yazık.
Senin pa AK Parti, U Parti, Kara Parti bize lazım değil.
Aynen. Vicdanlı olsun.
Bizden. Yazık biz bu ormanları kor, biz keçimizi salmıyorduk buraya ya.
İnsan olsun. Şu güzelliğe sahip çıksın değil mi?
Biz keçimizi salmıyorduk ki buralarda dalı budağı yemesin de çoluğumuz çocuğumuz nefes
Buralarda büyüdük, buralarda büyüdük.
Ah kurban olurum.
alsın diye.
Ah.
Benim torunlarım var Bursa'da koşa koşa ta tatil oldum geliyorlar buraya.
Düşün yani.
Babaanne gitmeyeceğim, babaanne gitmeyeceğiz diyorlar ya. Gitmeyeceğiz diyor çocuklar. Şu kekiklerin kokusuna bir baksana Allah aşkına.
Bakalım bakalım teyzem. Biz madene doğru iniyorduk da dur bakalım ha.
Baksana. Leyla geldiğimde köyde toplantıya
Sen de gel buraya, sen de.
Biraz.
Toplantıya şu köy içinde millet oraya gidiyor şimdi.
Şimdi mi?
Avukatlar geliyormuş.
He. Ha kim? Orada mı arkadaşlar?
Bilmiyorum ki.
Oradan mı gidiyorlar köye?
Bak bak burada, burada, burada yavrum,
Aha.
Mustafa, orada mı
burada.
Ha, Mustafa dayım da orada bak
Mustafa Çakır?
İşte bak geliyor.
ya.
Orada, orada bekliyor bizi onunla.
Aha.
Mustafa Çakır buraya geliyormuşsun.
Mustafa dayı. Aa, Mustafa dayı.
Mustafa, gel buraya. Geri çağırıyorlar, gelin buraya.
Merhabalar. Kolay.
Gelelim mi aşağıya?
Biz gideriz yanlarına
Yok yok
Gelin, gelin.
değil mi?
gitmeyin.
Biz gideriz teyzem yanlarına.
Gidelim, gidelim.
Nereye gidiyorlar?
Nereye?
Ön meydanında avukatlar açıklama yapacaktı da galiba.
Tamam.
Yok yok
Arabalar
Dozerler yok.
gittiler. Tamam gidiyoruz.
burada yavrum, arabalar burada. Arabalar burada.
Dozerler orada mı?
Dozer orada çalışıyor.
He, aşağıda, orada.
Burada, burada.
Durdurdular mı şimdi?
Burada.
Bugünlük ara verdiler herhalde.
Bizim vatanımızı milletimi
Burada bak, burada.
Jandarma, polis hepsi.
ağaçlarımızı yok ediyorlar ya.
Hepsi burada yavrum, burada. Bizi önde mi? Millet görmüyor.
Oraya mı gidiyorlar?
Millet görmüyor demedim.
Tamam, tamam.
Tamam.
Bursa
Şey,
Biz
milletvekili dayı.
Kireç,
jandarma, polis bunlarla.
ha.
kireç, kireç dökeceğiz dediler yavrum, bizi kandırdılar.
Kireç dökeceğiz dediler, sizi kandırdılar.
Heh, bizi kandırdılar, bugünkü makine çalıştırıyorlar.
Buraya maden arıtma havuzunu kuruyorlar diyorsun.
Kuruyorlar yavrum.
Bütün zehirleri buraya deşarj ediyorlar.
Hı. Heh, bütün zehirleri yavrum işte bak. Yazık değil mi?
Hmm.
Bak bu askerlere de yazık, bize de yazık yavrum.
Evet dur şimdi yayındayız galiba. Şurayı çekelim.
Heh.
Geldik şimdi e, Yenişehir Kirazlıyayla köyündeyiz. E, burada Meyra Madencilik Şirketi e, buraya e, arındırma havuzu yapmak istiyor. Kapasitesi yani çok tabii uzun bir geçmişi var buradaki olayın.
Sayın milletvekilim bak şunu alın da bir koklayın, bir koklayın.
Söyle, söyle.
Şunu bir koklayın ya.
Ah ah. Kekik.
Şunu şifa deposu bizim buraları ya.
Evet.
Bizim ağaçlarımız bile çiçek açıyor.
Gerçekten çok güzel kokan bir kekik.
Bizim dikenlerimiz bile güzel açıyor ya.
Allah aşkına.
Yazık yavrum.
Buranın güzelliğine, doğasına, suyuna e, buradaki köylülerimiz,
Allah aşkına ya.
Yavrum.
teyzelerimiz, yaşayan vatandaşlarımız.
Biz bunları çorbamıza, köftemize katıyoruz buralarda ya.
Madeni çalıştırsın, alsın malını gitsin. Fabrikaya karşı. Biz madene karşı değiliz yavrum.
Fabrika yapılmaz. Tamam, tamam.
Çalıştırsın madeni.
Ben dünyada yokmuşum zaten, maddem varmış.
Alsın gitsin. Ama biz fabrikaya karşı.
İlk taşın altında kalan benim babammış zaten. İlk senelerden beri çalıştı, kimse sesini çıkartmadı ama zararı yoktu ki.
Yazık yavrum, yazık.
E sen gelmişsin benim kuzu güdeceğim yerde, cenazelerimin yerinde gelmişim buraya, mezarların dibinde.
Yazık değil mi bu askere?
Sen burayı fabrika yapacaksın. Ya buraya fabrika olur mu? Allah aşkına bir bak, burada heyecan bölgesi zaten. Adam fidan yetiştiriyor, bak besanesi var, koyunu var, kuzusu var orada. Bir alt tarafında adamın cevizi var, ceviz yetiştiriyor burada.
Evet. Bizim bir şey söylememize gerek yok.
E ondan sonra da ondan sonra da Ukrayna'dan ceviz getiriyoruz.
Yani burada köylü vatandaşımız anlar.
Evet.
Haklı.
Ya Çin'den sarımsak getiriyoruz. Getiririz. Köyleri böyle talan ederseydik biz her şeye mağdur kalırız.
Konuş konuş abla, doğru söylüyorsun.
Aynen.
E ben pazarcıyım, seyyar pazarcıyım. Ukrayna cevizi satıyorum, satmama.
Vallahi çoluğumuz çocuğumuz burada koyun gidiyor yavrum.
Soruyor bana müşterim, ben İnegöl diyorum, yalan söylüyorum oruçlu ağzımla.
Evet.
Bana yalan söylettiriyorlar. Çin sarımsağını